Ben Şakir. Kral Şakir.
Ben Canan. Sadece Canan. Oyun, gecemize hoş geldiniz.
Oyun gecemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ama boş gelmişsiniz. Kimse oyun getirmedi mi?
Ben konsol getirdim ama ekran yok.
Ben ekran getirdim ama kablosu yok.
Ben kumpir getirdim ama ketçabı yok.
E, tamam tamam. Hadi herkes oyun odasına.
Evet. Kimse oyun getirmediğine göre vampir köylü oynayacağız. Bilmeyen var mı?
Ben köylü vampiri biliyorum sadece.
Yine yanlışlıkla sarımsak ekmişim. Aa!
Neyse, oynarken öğrenirsiniz. Filsu, altı tane kağıt hazırlar mısın? Beş kağıda köylü, bir kağıda da vampir yaz lütfen.
Kağıtları rastgele dağıtıyorum. Hazır olun.
Bana kağıt gelmedi.
Dur dur, böyle olmadı.
Gerçekten de rastgele dağıttın.
Şimdi gözlerinizi kapatıp hayal edin.
Ha? Göremiyorum. Kim konuştu duyamıyorum.
Hadi beni takip edin. Pekala. Kağıdında köylü yazan kişiler olarak kağıdında vampir yazan o kişiyi bulmamız lazım. Vampir yazan kişi de bizim gibi köylü taklidi yapacak.
Eğer bir oyun günü boyunca bulamazsak vampir kazanır, köylüler kaybeder.
Eğer olur da yanlışlıkla bir köylüye vampir dersek de sayımız azaldığı için vampire yenilmiş olacağız.
Ha? Bu kim?
Hayal gücü polisi. Vampir çabuk teslim olsun.
Hey, hile yapmak yok. Kim hayal ettiyse unutsun çabuk.
Bir şey unutmak çok zor. Ama başka şekilde hayal edebilirim.
Tamam tamam dur bu iyi. Hayal gücü kamyonu.
Vampiri bir an önce bulmamız lazım. Pastırmalarımızı ısırıyor gizlice.
Bence vampir Cemşit. Geceleri herkes uyuyunca dolaşıyor.
Ha? Bu doğru mu?
Evet, geceleri herkes uyur. Hem ayağına bakın, tam yürüyen birinin ayaklarına benziyor. Gözüm üzerinde. Tam üzerinde.
Beni hep böyle takip mi edeceksiniz?
Niye rahatsız oldun? Vampir misin yoksa?
Hayır, niye ben çekiyorum sizi? Kendiniz yürüyün.
Böyle altımız birlikte takılırsak vampiri bulamayız. Cemşit haklı.
Ha? Kumpir pastırma kokuyor. Belki de pastırmaları ısıran vampir odur.
Ee, e, bana bakmayın. Yeni duş jeli pastırma aromalı.
Bir ürün yerleştirme için hayal gücüne ara veriyoruz. Pastırma duş jelleri.
Duş duş duş. Jel jel jel.
Hem temiz hem kokulu. Şimdi bidon satan tüm kitapçılarda.
Pastırmacınıza mutlaka sorun. Kumpir kutuya dahil değildir.
Sınıf, sınıf, sınıf. Sınıf, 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 sınıf.
Okul, okul, okul.
Beni koklamayı bırakın. Bence vampir Deniz. Çok konuşmuyor çünkü vampir dişlerini göstermek istemiyor.
Ha? Utançtan kızardı. Ha? Utançtan morardı.
Şimdi de utançtan çikipaka dansı yapıyor.
Ne saklıyorsun? Gel buraya.
Bir şey saklamıyorum. Özellikle evimde hiçbir şey saklamıyorum. Hadi evine bakalım.
Tak tak tak. Deniz Hanım açar mısınız kapıyı? Hmm. Kapıyı kimse açmıyor. Çok şüpheli.
Buradayım çünkü. Açılın kapıyı kıracağım. Aa, aa! Bir şeye çarpmam lazım yoksa duramayacağım. Hayal kamyonu gel buraya.
Hı? Hı? Geri vites gücü.
Hmm, burada garip bir şeyler var.
Evet, bu masanın bir ayağı kısa. Vampir yemiş olmalı.
Ha? Bu sandık da ne?
Gidin evimden. Ben vampir değilim.
Şu ayağımın altına bir kağıt sıkıştırırsanız, mesela vampir yazılı bir kağıt, ha? Tamam tamam, germe milleti. Normal kağıt da olur.
Nerede kaldın Canan?
Geldim, geldim.
Biliyoruz geldiğini. Bize bilmediğimiz bir şey söyle.
Peki, ışık hızını kimse geçemez.
Haklı. Çünkü uzun bacaklarım var.
Pekala. Size vampir olmadığımı kanıtlayacağım. Bu köyden gidiyorum.
Böylece köyden kente göç başladı. Köydeki tarlalarını satan Deniz, şehir merkezinde bir apartman satın aldı. Topladığı kiralar sayesinde onlarca oyun satın alabiliyor.
Saçmalamayın. Kente değil, az öteye gidiyorum. Ben burada değilken bile pastırmalarınız ısırılacak. Böylece benim vampir olmadığımı, vampirin hala köyde olduğunu anlayacaksınız. Final kararınızı yarın verene kadar aklınız başınıza gelir umarım.
Pekala. Sizi toplamamın bir sebebi var.
Geri dönüşüme mi vereceksin?
Hayır, çıkın çöpten. Bence vampir Deniz köyümüze gizlice girip pastırmalarımızı ısıracak.
Anladım. Birimize çamur atmaya çalışacak yani. Vampir hala aranızda demek için.
Bu yüzden ona tuzaklar kurup onu suçüstü yakalamalıyız.
Ya da ya da o bize çamur atmadan biz kendimize atalım.
Suç atmak anlamında çamur atmak dedi.
Vampir pastırmayı almak için buraya gelirse tuzak aktifleşecek ve bu ağa hapsolacak.
Tuzağın biraz dandikmiş. Deniz böyle uçarak gelirse ne olacak?
Deniz'in uçacağını sanmıyorum.
Peki böyle poposunun üstünde zıplayarak gelirse?
Öyle gelmez.
Hokus pokus yaparak gelirse?
Peki pastırma ona gitse?
Hadi herkes tuzağının başına.
Bana şuradan iki köy yumurtası kırın bari. Güneşte pişerim. Mis gibi pastırmalı yumurta.
Hmm, çok belli oldu tuzağım. En iyisi bir tabela koyayım. Bu bir tuzak değildir. İşte şimdi oldu.
Çukuru kapatalım. Pastırmayı da koyalım. Pastırmaya gelirken adım atacak ve çukura düşecek. İşte böyle. Wow! Şu çalıları koymayayım en iyisi. Görmeden düşerim yoksa. İşte süper oldu.
Her şey hazır. Şimdi vampiri çekmek için pastırma sesi çıkarmam lazım. Cik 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 cik. Yok bu değildi. Ee, gulu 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 gulu. Bu da değil.
Guburu kolesterol, guburu guburu. Pastırmalar böylecikler. Guburu.
Ha? Canan ne yapıyorsun burada? Niye köyde değilsin?
<laughs> Ha? Pardon, gülmeden önce şunu demeliydim. Diğerlerini kandırdım. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
<laughs>
Hop, o benim sözümdü.
Şimdi ben söyledim. Başka bir şey bul kendine.
Böyle gülmek de çok saçma oldu.
İşte köy orada. Kıyafetimi giymenin zamanı geldi. <laughs> Ha? Ne yapıyorsun?
Efekt yapıyorum, karışma sen.
Ha?
Kim var orada? Kim kim?
Ha? Ha? Canan'ın alarmı bu.
Hazır mısın planımıza?
Mızrak mızrak.
Tersten mi konuşuyorsun sen?
Düzeldim dur. Hazırım.
Tuzağımdaki pastırmayı Deniz yedi. İşte pastırmanın kalıntıları.
<laughs> Vampir Şakir'miş. Çak Deniz.
Zorlamasak mı?
Zorlayalım. Çak!
<laughs> E, nasıl yani?
Her şeyi Canan'la planladık.
Anlatıyorum. Anımı izleyin lütfen. Evden çıkmadan önce not bıraktım Deniz'e. Nota şunu yazdım. Eğer işbirliği yapmak istersen köyden ayrılacağını söyle. O zaman vampir olmadığına inanırım.
Hop! Kağıdı geri verir misin? Dengem bozuldu. Aa!
Sonrasında Deniz'i ziyaret ettim ve bir plan yaptık. Birlikte herkese çifte tuzak kurduk. Deniz çadırından direkt tuzağıma geldi. Tuzaklarsa aslında nöbetçiler içindi. Vampirin dayanamayıp kendi tuzağındaki pastırmayı ısıracağını biliyordum.
Kolesterol!
Ama pişman olacağından emindim. Çünkü pastırması yendiği için vampir olduğu açığa çıkacaktı.
Ne yapsam, ne yapsam? Saklanayım en iyisi. Pastırma ağırlık yaptı. Uyumak üzereyim.
Biri alarmı çalıştırınca da şans ayağına geldi. Böylece Deniz'e rahatlıkla suç atabilirdi.
Ha? Canan'ın alarmı bu.
Bu yüzden vampir sensin Şakir.
Tuzaktaki pastırmayı verin bana.
Hey, pastırmamı Deniz yedi.
Ha? Cemşit, sen vampir misin?
Ama e, nasıl anladın ki?
Ne oluyor? Tek vampir benim sanıyordum.
Pastırmamı Deniz yedi.
Siz de mi vampirsiniz?
Uu. Anlamadıysanız uu benim utanma sesim. Uu. Ay, kağıtlara beş köylü bir vampir yazacağıma tam tersi beş vampir bir köylü yazmışım. Yani herkes vampir olmuş oyunda.
Evet, ben de iyi gizlendim sanmıştım. Meğer tek köylü Canan'mış.
Artık köyün adı Vampirler Köyü. Pastırmalı uğurlu olsun.
Ha? E, Canan nerede?
Filsu altı tane vampir yazdı, haberi yok. Beni köylü sanıyorlar ve kışlık pastırmalarını bana emanet ediyorlar. <laughs> Pastırmalarım!
Seni duyuyoruz, farkındasın değil mi?
Ben duyamıyorum. Bu ses ne?
Tut tut! Hayal kamyonu!